Hoş bulduk, sağ olun. Tekrardan hoş bulduk. Allah razı olsun. Hayırlı olsun.
Kütahya programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Burada Kütahya'mızda Türkiye'de yüzde yedi barajını aştığımız dört ilden bir tanesi olması hasebiyle bir teşekkür ziyareti için bulunuyoruz. Tabii ki bu teşekkürü hem Kütahya halkına, kıymetli Kütahyalılara hem de bu başarının elde edilmesinde en büyük pay sahibi olan kıymetli Kütahya Teşkilatımıza yapmak üzere bu ziyareti bugün gerçekleştiriyoruz. Cenab-ı Allah hep birlikte inşallah Kütahya'mızda da Türkiye genelinde de çok daha büyük başarıları, daha büyük zaferleri yaşamayı nasip eylesin. Tabii Kütahya genelinde yüzde yedinin üzerinde bir oy, Kütahya merkezinde ise yüzde ona yakın bir oy alma başarısını gösterdik elhamdülillah. Bu nedenle Kütahya artık yeni dönemde Milli Görüş'ün ikinci kırk yılında göz bebeğimiz olan illerimizden bir tanesi haline geldi. Karabük, Kütahya, Malatya ve Bingöl'de bu başarıyı gösterdik elhamdülillah. Tabii Türkiye genelinde de kendi gücümüzle, kendi listemizle, kendi oyumuzla, kendi alnımızın teriyle beş milletvekili çıkarmaya hak kazandık. Başka partilerin listesinden, başka partilerin oyuyla, seçmeniyle değil, kendi gücümüzle, kendi alnımızın teriyle bu milletvekillerini çıkarmaya muvaffak olmamız son derece büyük önem arz ediyor. Eğitim sisteminin müfredatın ahlaki ve manevi kalitesi yüksek nesiller yetiştirecek hale getirilmesi. Medyada ahlakı ifsad eden yayınların ıslah edilmesi. Ailenin korunması. Ailenin korunması bir beka meselesidir. Çünkü psikolojik açıdan, ahlaki ve manevi açıdan sağlıklı nesillerin yetişmesi güçlü bir aile yapısına bağlıdır. Öyleyse batıdan ithal, yuva yıkan aile ve sosyal politikaların ıslah edilmesi, düzenlenmesi. Hem kadını koruyan, hem erkeği koruyan, hem çocukları koruyan, hem aileyi, yuvayı koruyan, tarihimize, değerlerimize, kültürümüze uygun, aile yapımıza uygun aile ve sosyal politikalar alanındaki yasaların, düzenlemelerin hazırlanması. Bizler mecliste inşallah YenidenRefah Partisi olarak AK Parti ile ittifak sürecinde imzaladığımız mutabakat metnindeki maddelerin inşallah takipçisi olacak.
Bugüne kadar doğruya doğru, yanlışa yanlış dedik. Bundan sonra da doğruya doğru, yanlışa yanlış demeye devam edeceğiz. Bu maddelerin uygulanması, milletimizin hayrına adımların atılması bizi memnun eder. Destek oluruz, tebrik ederiz. Ancak bu mutabakat metnine uyulmazsa milletin zararına olacak adımların atıldığına kanaat getirirsek de yapıcı bir şekilde muhalefetimizi yaparız, uyarımızı yaparız. Bunun için zaten milletimiz bizi seçti ve meclise gönderdi. Hayırlı olsun. Çok teşekkür ederiz. Tebrik ederiz. Hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun.
Önceki dönem İl Genel Meclis Üyesi,
Sağ olun siz de. Allah hayırlı yapsın inşallah. Tebrik ederiz. Çok sağ olun.
yine Memleket Partisi'nden Mehmet Memleket Partisi İl Yönetim Kurulu Üyesi Muhammed Odabaş Beyefendi'yi arz ediyorum.
Sağ olun. He, maşallah. Tebrik ederiz. Allah razı olsun.